Selam YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Ben çok şükür iyiyim. Bu videomuzda Mert kardeşim, abi bu aralar çok mutsuzum. Mutlulukla ilgili bir sohbet videosu çeker misin demişti. Ben de onun için bu videoyu çekiyorum. Umarım mutsuz olan diğer kardeşlerime, abilerime, ablalarıma da inşallah faydası olur. Tabii ki öncelikle videoma geçmeden önce ben bu sohbeti inancım gereği İslam dinine bağlı şekilde anlatacağım. Tabi inanmayanlar da olabilir. Onlar da kendi bilecekleri şey ama ben bu soru bana sorulduğu için ben ona göre bir sohbet edeceğim arkadaşlar. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videoyu beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. O zaman hemen şöyle bir sorumuzla geçelim. Mutlu olmak için ne yapmalıyız? En büyük mutluluk bana göre Allah'a imandır arkadaşlar. İman ettiğin zata itaat etmek ve dua etmektir bir Müslümanın. Her şeyi Allah'tan istemesi, her derdini ondan derman beklemesi kadar büyük bir mutluluk olamaz. Aslında Kur'an'da bir ayette diyor ki onların kalpleri yalnız Allah'ın zikriyle mutmain olur. Aslında Cenab-ı Hak orada mutluluğun formülünü vermiş. Aslında biz neden mutsuz oluyoruz? Paramız var, işimiz var, ailemiz var ama huzurumuz yok. İşte bunun asıl sebebi yaratılış gayemizin dışında şeyler yaptığımız için vicdan devamlı rahatsız oluyor. Biz nefis rahatsız olmasa da Allah insana bir vicdan gibi bir muhasebe, yalan söylemeyen bir duygu koymuş vicdan. Her insanın vicdanı mutlaka kendini sorgular ve sana mutlaka vicdanına sorduğun zaman doğruyu söyler. İşte biz o yüzden yapmış olduğumuz yanlışlardan dolayı mutsuzuz. Öncelikle bunun altını çizerek Devam ediyorum. Mutluluk daha çok saadet kelimesiyle ifade edilir arkadaşlar. Sözlükte kısmetli ve talihli olmak, uğurlu gelmek anlamındaki sat kökünden isim olan saadet kelimesi yalnızca talih, uğur, bereket kelimeleriyle karşılanmamakta. Saadetin karşılığı şekavet, talihsizlik, bedbahtlık olduğu belirtilmekte. Bu bağlamda saadet iyi ve hayırlı olana ulaşmak, Allah'ın kişiye bereket ihsan etmesi, onu mutlu kılması şeklinde tanımlanmaktadır. Saadet ve şekavetin açıklanmasında mutlaka dış bir varlığın etkisi, bu manada şans ve kısmet söz konusu edilmektedir. İslam'dan önceki dönemlerde bu tesir genellikle yıldızlar, zaman, der gibi astroloji ve mitolojiye ait bir takım sanal güçlere bağlanırken İslam'a göre saadet ve şekavet konusunda Allah'tan başka bir varlıkların ve olayların etkisi olsa da bunlar birer araç, yani birer sebep, vesile ibaret olup asıl ve nihai sebep Allah'ın ilim ve irade ve kudretidir arkadaşlar. Kur'an-ı Kerim'de saadet kelimesi yer almakta. Hud suresi ayetlerinde 105 ve 108'de şekabet kavramıyla birlikte fiil ve isim olarak geçmektedir. Bu ayetlerde insanların mahşerde yargılanmak üzere bir araya getirilecekleri bildirildikten sonra kiminin bedbaht şaki, kiminin mutlu sait olacağı, bedbaht olanların ateşe atılacakları, orada sonsuza kadar ah edip inleyecekleri, mutlu olanların cennette konulacakları ve orada bilinmeyen bir lütuf kavuşacakları ifade edilmektedir arkadaşlar. Aslında buraya girmişken arkadaşlar şu konuya da değinmek istiyorum. Aslında cennet ve cehennemi insan daha bu dünyada, bu alemde manevi olarak yaşıyor. İnsan güzel bir, hayırlı bir iş yaptığı zaman veya birine bir iyilik yaptığı zaman veya birine bir merhametli bir şekilde yaptığı zaman içi huzur doluyor ve bir anlamda manevi bir cennetin içinde gibi oluyor. Ama birine kötülük yap, işte ona eziyet et, ona zulüm et, içinde bir sıkıntı, tabii ki kalbi kararmamışsa artık böyle insanlıktan çıkmış, hatta hayvandan daha, daha aşağı olarak olan bazı insanlar var. Bunları katmıyorum çünkü artık onlar Ne yaparsan yap duymazlar. Gözleri vardır görmezler, kulakları vardır işitmezler buyuruyor Cenab-ı Hak. Onları çıkarıyorum arkadaşlar. Ama normalinde baktığın zaman normal sağlıklı bir insan gerçekten bunu kendi aleminde hissedebilir. Ki ben hissediyorum, sizin de hissettiğinize inanıyorum. Devam ediyorum. Bunun yanında Kur'an'da hasene, tayyip, rızık, hayır, felah gibi hem dünyevi hem de uhrevi saadete yine feyz, necat, sürur gibi özellikle uhrevi saadete işaret eden başka kelimeler sıkça geçer. Ahiretteki bedbahtlık ve yaşanacak acılar için hüsran, his, hüzün, havf, azap gibi kavramlar kullanılmıştır. Kur'an'da uhrevi mutluluğu, iman, salih amel, takva, ihsan gibi olumlu nitelik ve davranışlara sahip olanların hak edeceklerini anlatan çok sayıda ayet mevcuttur arkadaşlar. Ayrıca saadet kelimesi hem dünyevi hem de uhrevi, yani ahirete bağlı uhrevi mutluluk bağlamında kullanılmıştır. Yani biraz önce bahsettiğim gibi aslında insan cenneti de bu dünyada hissediyor, cehennemi de arkadaşlar. Bunu gerçekten bir tefekkür et, iç aleminde bir gerçekten düşündüğün zaman bunu hissediyorsun ve görüyorsun. Erdemli eş, rahat bir mesken, değerli binek ve iyi komşu kişi için saadet ve mutluluk kaynağıdır. Değil mi? Yani bak bunlar da aynı ne bileyim bir cennet ama düşünseniz ya bir cezaevi ortamındasınız. Devamlı zulmeden bir gardiyan var misal diyorum. Veya koğuştaki arkadaşların size zulmediyor bak. Yani bir nevi cehennem bir hayat. Bir yerde de biraz önce bahsettiğim erdemli bir eş, rahat bir mesken, değerli bir binek ve iyi bir komşu, değil mi? İnsan daha bu dünyada cennetin o numunelerini görüyor. Kişi için saadet ve mutluluk kaynağıdır. Yine kadere rıza. Evet, mutlu olamamamızın sebeplerinden bir tanesi de arkadaşlar kadere razı olmamamız. Aslında herkesin hayatında belli bir mukadderat, bir kader var. Ama biz bu kadere işte bu benim başıma niye geldi, işte bunu ben hak etmedim, işte bu böyle olmasaydı şöyle olurdu gibi aslında hiçbir şey değiştiremeyeceğimiz konular hakkında devamlı rıza göstermememizden de insan mutsuz oluyor. Ömrün uzun olması, yani insan fitnelerden uzak durma, başkalarının hatasından ders çıkartma saadet sebepleri olarak gösterilmiştir. İmam Gazali öteki İslam ilahiyatçıları gibi ilim ve Hikmetten duyulan akli hazzın diğer bütün hazlardan üstün olduğunu yine onların gerekçelerine dayanarak savunmuştur. Akli hazların en değerlisi bilginin verdiği hazdır demiş. Bilginin en değerlisi ise marifetullah, yani Allah'ı tanıma ilmi. Aslında bir tane mutsuzluk sebebimiz de arkadaşlar. Şimdi bizim bir yaratıcımız var ama biz yaratıcımızı tanımıyoruz. Tanımadığımız için karşılaştığımız hadiselerde devamlı takılıyoruz ve psikolojik rahatsızlıklar başlıyor. İşte aslında marifetullah, Rabbimizi tanıyabilirsek işte orada da bir nevi bir anahtar hükmünde olacaktır. Buna inanın. <clears throat> İnsan doğal olarak güzelliği sever. Çirkinlikten hoşlanmaz. Bu fıtri bir şey arkadaşlar. Ben çirkinliği seviyorum diyen adam çok azdır. O da akli dengesi ya bozuktur veya dediğim gibi kalbi artık kapkara olmuştur. Güzelliğin derecesi bilgi, erdem, amellerde yetkinlik seviyesine göre değişir. En yetkin varlık Allah olduğuna göre mutlak güzel olan da odur. Mesela ayette Huvallahu'llezî la ilahe illahu. O öyle bir Allah'tır ki diyor. Yani o öyle bir Allah'tır ki bütün güzel isimler, Esmaül Hüsna, bütün güzel isimler ona aittir. Ya İnsan için gerçek yetkinlik ve güzellik dolayısıyla tam mutluluk Allah'a yönelmektir. Hadis olduğu söylenen bir rivayette yer alan Allah'ın ahlakıyla ahlaklanınız ifadesini kastedilen şey budur. Yani en güzel isimler Allah'a aittir. Ayetinde Allah'ın esmaları insana da tecelli ettiği için Allah'ın ahlakıyla ahlaklanmak, yani Allah güzeldir, güzel iş yapanı da sever. Ancak Allah'ın ahlakı ile ahlaklanıp ona mümkün olan en ileri derecede yaklaşmak ahirette mümkün olacaktır. Böylece insan güzelliği ve ondan doğan mutluluğu da en ileri derecede ahirette tadacaktır. Burada sadece numuneleri var arkadaşlar. Azabında, mutluluğunda, mutsuzluğunda, bunu da altına çiziyorum. İslam alimleri ve düşünürleri saadeti kesin biçimde bedensel hazlar ayırarak asıl saadetin akli ve manevi bir haz olduğu bilgi ve erdemle yetkinleşmiş ruhun bu dünyada saadeti eksik de olsa tadabileceği, bununla birlikte en yüksek saadetin ölümden sonra gerçekleşeceği noktasında birleşmiş. Bunu da ittisal, lika, teşebbüh, taalluk gibi Allah'ın yakınlık mertebesini gösteren kavramlarla irtibatlandırmıştır. Müslüman alim ve düşünürler bütün zihinsel ve bedensel, bireysel ve sosyal faaliyetleri insanı iki dünyanın saadetine ulaştırmaya elverişli olup olmadığı ölçüsüne göre değer yüklemiştir. Mesela bir dua vardır arkadaşlar. Allah'ım bize bu dünyada da güzellik ver, ahirette de güzellik ver. İsterken hem bu dünyamız için hem ahiret alemi için de istemek gerekiyor. Bu durum çok farklı konulara dair kitapların başlıklarına saadet kelimelerine yer verilmesi görülmektedir. <clears throat> Mesela burada dünya ve ahirette mutlu olmak için okunacak dualar şöyle rivayet edilmiş. Allah'ım işimin koruyucusu dilimin ile beni ıslah eyle. Geçimimi sağladım dünyamı benim için ıslah eyle. Ebedi yaşayacağım ahiret hayatımı ıslah eyle. Hayatı benim için bütün hayırları arttırmaya vesile eyle. Ölümü ve bütün şerlerden korunak ve rahat ermeye vesile eyle. Allah'ım işitmem ve görmem ile beni faydalandır. Onları bana varis kıl. Bana zulmedene karşı yardım eyle. Ondaki intikamımı bana göster. Allah'ım senden imanda sıhhat, güzel ahlakta iman, arkasından kurtuluş gelen muvaffakiyet, katından rahmet, afiyet, mağfiret ve rıza istiyorum. Allah'ım kerim olan rızası ile Allah'ın muttaki olsun, facir olsun, hiçbirinin ondan daha güzeline söyleyemeyeceği mükemmel kelimeleri ile semadan inen, semaya yükselen şeylerden, yeryüzünde yarattığı şeyden, yeryüzünden çıkan şeyden, gece ve gündüzün fitnesinden hayır getiren şeyler hariç gece ve gündüz gelen musibetlerden sana sığınırım ey Rahman olan Allah'ım. Evet arkadaşlar, umarım konu anlaşılmıştır. Yani insanın mutlu olması için yaratılış gayesini bir araştırıp ona göre bir yol izlemesi gerekiyor. Tabii ki bu benim inanışıma göre düşüncem arkadaşlar. Bununla ilgili daha farklı düşünenler de olabilir. Tabii ki onlar onun düşüncesi, ben onlar gibi düşünmüyorum. Düşünmediğim için zaten bunlardan bahsediyorum. Diğer videoda görüşmek üzere. Mert kardeşime de buradan Şöyle kalp gönderelim. Ona da Rabbim mutluluk, huzur ikram eylesin. Kalbini mutmain eylesin. Hayatını güzelleştirsin. Bütün sıkıntılarından kurtarsın ve şu anda bu videoyu izleyen bütün abonelerime Rabbim yar ve yardımcı olsun ve onları ne bu dünyada ne de ahirette sıkıntıya sokmasın arkadaşlar. Zaten Rabbimiz sıkıntıya sokmaz. Biz talep ediyoruz. Diğer videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.